Benim adım Fatih Abdi. Ben Somaliyim. Özellikle Maltepe Coşkun Lisesi'nde okuyorum. onuncu sınıftayım.
Onuncu sınıftasın.
Evet. Bugün e, Hakan Şükür abi gördüğü zaman biz çok mutlu ettik. Sohbet ettik. E, sofraya oturduk. E, mesela biz bir şeyler anlattı. Ve sonra bir şeyler anlattıktan sonra bizim
Duygulandık, hep beraber konuştuk.
duygulandık, hep beraber konuştuk.
Espriler yaptık.
Evet.
Hı? Sen ne olmak istiyorsun?
Ben doktor olmak istiyorum inşallah.
İnşallah.
Doktor olduktan sonra inşallah Somali'ye gidip Somali'ye dönerim. Ülkeme yardım ederim inşallah.
İnşallah. Bizim orada çok doktorlarımız var. İnşallah sen de onlara destek olursun.
İnşallah.
Çok doktor olursa, çok iyi okursanız inşallah onlarla orada çok güzel tedavi merkezleri kurulur. Siz de orada çalışırsınız.
İnşallah.
İnşallah. Yolunuz açık olsun sizin de.
Sağ ol size de.
Evet, şimdi Etiyopya'dan.
Benim adım Fatma, Etiyopyalıyım. on altı yaşındayım ve lise üçe gidiyorum. Öncelikle bize davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve bir daha da bekleriz, size de bekleriz.
İnşallah.
Biz Rabbimiz ve sizlerin yardımıyla ülkemize dönmek ve yardım etmek istiyoruz inşallah. Ve yani sizlere sınırsız teşekkür ediyorum.
Aa, estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Şeye geliyoruz, yurda geliyoruz hanımla. Tamam mı? Evet. Böyle güzel bir masa yapıyorsunuz kalabalık bütün arkadaşlarla. Oo. Anlaştık mı? He? Mevlüt Hocam hemen ben Endonezya'ya gideceğim bu hafta. Orada da böyle sizin gibi kardeşlerimizle buluşacağız. Oradan dönüşte en kısa zamanda yapalım. Endonezya'yı biliyor musunuz? Mektup yazmışlar, ben sana vereyim, sen oku, olur mu?
Tamam.
Bakayım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evvelen esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekat. Hakan abi, öncelikle bize evinize davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Somali'ye yardım ettiğiniz için ülkemize adına size teşekkür ederiz. Sizin hakkınız çok güzel şeyler duyduk ve çok iyi bir insansınız. Size göreceğiz için çok heyecanlıyız. Eşinize Beyda abla, ab ablaya çok teşekkür ederiz. Eşiniz, çocuklarınız Zeynep, Sude ve Ömer ile birlikte hayırlı ömürler dileriz. Size dua ediyoruz. Siz de bize dua edin. İnşallah. Ve billahi tevfik. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
Ay canım benim, Allah razı olsun. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bunu ben şimdi müsaade ederseniz çerçeveleteceğim bunu.